Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir uzaktan kumanda modülünün incelemesini ve kutu açılımını yapacağız. Aslında kutu açılımı derken sadece şu kapağını kaldıracağız. Bu ne işe yarar? Bariyerlerde, kepenklerde, kapılarda, bahçede sürgü kapılarda herhangi bir noktada uzaktan kontak vererek açtırmayı sağlar. Yani kumandadan bastığınızda evinizin kapısını açabilirsiniz. Motorunuzu, arabanızı, bariyeri, turnikeyi, her şeyi bunu uyarlayabiliyorsunuz. Şurada kontak uçları var. Kontak uçları da bakın şurada belirtmiş. Şu anten kablosu sarı olanı. NO ucu var değil mi Samet bu?
Evet.
NO ucu var, COM ucu var, NC ucu var. NO, COM, NC.
Ayrıca buradan DC 12 voltla besliyorsunuz.
12 voltla çalışan bir cihaz değil mi?
Aynen.
Birden fazla kumanda tanımlayabiliyorsunuz. Mesela iki tane kumanda aldınız, tanımlayabiliyorsunuz. Biz hem bilgi işlemi kapısını yaptık, hem resepsiyonu yaptık. Resepsiyonda kullandığımız modülü farklı bir yerde kullanmak için boşa çıkmıştı. Bunun boşa çıkmışken size anlatalım dedik. Şöyle kutusunu açtığımız zaman bizi neler karşılıyor? Samet bize anlatsın.
Bu çift şeyli zaten kontaklı. İki tane rölesi var gördüğümüz gibi. Zaten kumandadan görüldüğü üzere A ve A ve B tuşları. Buna istediğimiz frekansı verebiliyoruz. Yani bizim örnek veriyorum ofisimiz var. Ofisimizde iki tane yan yana kapı var.
Şöyle düşünün.
Buna bastığımızda yan ofisin kapısı açılır. Buna bastığımızda diğer ofisin kapısı açılır. Kargaşasını ortadan kaldırmak için kumandaların içinden bir frekanslama işlemi yapabiliyoruz. Bu da o her iki A ve B kapısının birbirine karışmasını engelliyor kumandalarının. Aynı şekilde bu cihazın dörtlü olanı da var, sekizli olanı da var. Tamamıyla isteğe bağlı. Bize iki kanal yettiği için iki röleli, iki çıkışlı alıyoruz. Turnikelere bağlıyoruz, kapılara bağlıyoruz burada. Bayağı uzak mesafeden de alıyor yani 30-40 metreye kadar düz alanda. Hatta ben 50 metreye kadar aldığı zamanı gördüm. Bazı noktalarda da frekans işte yayılabiliyorsa genelde zaten 50 metreye gerek kalmıyor. 10-20 metre en fazla uzaklıkta çalıştırılıyor.
Bu şekilde uzaktan kumanda birçok modülü var. Biz bunu tercih ettik. Daha stabil çalıştığı için bildiğimiz bir cihaz. Uzun yıllardan beri de kullanıyoruz. Herhangi bir sorun yaşamadık. Kumandanın frekanslanabilir olması çok önemli. Kumandanın kutusunu açtıktan sonra biz tabii içinden bunun frekansını yaptık. Kumandanın bir tane vidası var. Ufak bir vidası. Şuradan tutuyor. Ondan sonra açabiliyorsunuz rahatça. Şu tuş şeyi buraya koyalım. Hemen bunu kaldırdığınız zaman arka tarafta frekans kısımları var. Yani bu da yerinden çıkıyor şöyle. Bunun arkasında da frekansları var. Oradan frekanslıyorsunuz. Şöyle bakın frekans noktaları var. Burada 8'e kadar, 1'den 8'e kadar gidiyor. 3 tane var. Yani belki binlerce, belki yüzlerce farklı farklı birbirlerinden bağımsız frekans yapabilirsiniz. Biz yaptığımız frekansı göstermemek için o kısmını göstermedik. Kumandanın yani bu yerinden çıkıyor. O frekans kısmına lehim atıyorsunuz. Lehimleyerek frekanslıyorsunuz. Boş kumanda aldıktan sonra da lehimledikten sonra da bir işlem yapılması gerekiyor. Burada kumandayı tanıtma işlemi. Zaten şurada learn diye bir tuş var. Zaten üstünde learn kod yazıyor. Yani bunu üreten Delap firması değil mi Samet? Yani biz buradan aldık. Elimizde de 4-5 tane var. Farklı farklı satıcılar olabilir. Benzer cihazları farklı Firmalar da satabilir. Şurada Learn tuşuna basarak tanıtma işlemini gerçekleştiriyorsunuz.
Aynı zamanda şurada bir jumper var. Bu jumper'ı 3 tane, yani birbirine atlama. Şu an bu jumper otomatikte, yani kumandaya bastığımız zaman kontak verdikten 5 saniye sonra kendini otomatikman kapatıyor. Bu jumper'ı diğer tarafa alırsak full açık konum oluyor. Yani siz tuşa bastınız, kilit açılıyor. Siz bir daha basana kadar o kilit hep açık kalıyor. Biri otomatik kapanma, biri de siz komut vererek açıp kapatıyorsunuz. O şekilde de özellikler olarak kullanabiliyorsunuz.
Yani jumper'ı buraya aldığımızda
Aynen. Kumandaya bastın, full kilit açık. İkinci kez sen basana kadar kilitlenmiyor. Sürekli kontak vermiş oluyor yani.
anladım. Biz MAM modundayken otomatik kapanıyor.
Aynen. Evet.
Ha, oradaki kapının sorunu aslında şeydi. İkinci kez basana kadar sürekli açık kalıyordu kontak.
Aynen. Orada bir uzaktan kumanda modülü vardı.
Ama buradaki sistem biraz daha farklı. Basıyorsun, kontak sürekli açık kalmıyor. Bir daha bastığında kapanıyor değil mi?
Aynen. Ama bu jumper'ı diğer tarafa alırsak orada yaşadığımız sorunun aynısını yaşamış oluyoruz.
Buradaki böyle... Yani böyle öğrenme işlemi nasıl oluyor peki? Kumandayı aldık tanıtma işlemi için. Bir kumandanın bir tuşuna basıp bir de bu tuşuna mı basmak gerekiyor? Ledler
Şöyle basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra da zaten burada ışığı yanıyor rölenin. İlk bir tanesinin yanıyor. Buradan da A tuşuna basılı tutuyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra zaten bu röle biraz basılı tuttuktan sonra ışık yanıp sönüyor. Röle tıklamaya başlıyor. Onu tanıtırız.
Sonra ikinci röle için de B tuşuna mı basıyoruz?
Ondan sonra aynen buna basılı tutuyoruz. Sonra ikisine birden basılı tutuyoruz B'ye geçmesi için.
Sonra B'ye mi basmak gerekiyor? Hı hı.
Sonra A'yı bırakıyoruz. B'ye basılı tuttuğumuzda da B tarafına geçmiş oluyor. B'yi tanımlamış oluyoruz.
Ha, B'ye geçmesi için önce ikisine birlikte basılı tutuyoruz.
Aynen.
A'ya basılı tutarken bunu rolleliyor.
Evet.
B de şu role. Yani iki roleyi aynı anda kullanabiliyoruz. Bu çift çıkışlı. Yani bunun üçlüsü dörtlüsü de vardır muhtemelen. Onlar da üçlüsü dörtlüsü diye çalışıyor.
Var var var. Üçlü var, teklisi var, dörtlüsü var, sekizlisi var, 16'lısı var. Tamamıyla isteğe bağlı bir şey.
Arkadaşlar kamu yararına bu şekilde bir video attık. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle tornavida setimiz vardı. Eğer kumanda modülü kullanmak isterseniz bu şekilde modüller kullanabilirsiniz. Yani çözüm olarak sunduk size. Ne gibi? Mesela atıyorum bariyeriniz vardır. Bariyeri uzaktan kumandayla kaldırmak isteyebilirsiniz. Turnikeyi uzaktan açmak isteyebilirsiniz. Uzaktan bir kapıyı açmak isteyebilirsiniz. Kepenki açmak isteyebilirsiniz.
Evdeki lambanızı bile açmak isteyebilirsiniz yani öyle LED'lerinizi.
Yani her şeyi kurgulayabilirsiniz. Elektrik vermesini sağlıyor. Yani bu aslında 220 voltu
Yani 220'den değil de 12'den. 220'den
doğru, bu 12 voltla çalışıyor değil mi? 220'den çalışan aletlerde bunun araya yine bir şey koyuyorsunuz, kontak veriyorsunuz.
farklı.
Öyle güzel bir sistem. Bir de şu kumandanın programlanabilmesi, öğrenebilmesi çok önemli. Hani her gelen sizi açmasın diye kendinize özel bir kodu lehimleyerek arka kısmını oluşturuyorsunuz. O kısmını anlatmadık. Belki bir günde oraya anlatırız. Yani uzaktan kumanda, uzaktan kontrol sistemleri bu şekilde. Böyle bir kutu var. Kumandayı tanıtma işlemini de anlattık. Basılı tutup şuradaki düğmeye basılı tutarak kumanda tanıtıyorsunuz. Kumandayı birbirine kafa kafa tutup da bir tanıtma yöntemi vardı. Bu yöntem bunda işe yaramıyor. Bu kumandada bunları lehimleyerek yapıyorsunuz. Arkada şey var. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Anlatacaklarımız bu kadar. Faydalı olduysa yorum kısmında faydalı oldu diye belirtebilirsiniz. Bu cihazların farklı modelleri de var. Onu da söyleyeyim. Yani bunu almak zorunda değilsiniz. Biz sadece eğitim amaçlı bu ürün üzerine anlattık. Farklı bir ton cihaz var.